Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorduk en son? Evet, karşımıza bin altı yüz kupalı bir geldi biri işte. Ee, P K'ya P K. Gel abisi. Büyücüye büyücü. Vay orospu lan, vay orospu lan. Ay ananı. Barbar attık. Beyler savunuyoruz da amına koyayım, bu da çok hızlı saldırıyor ya. Ha, gerçekten tam bir gavat. Gavator ya. Şimdi biz buna bir nasıl bir taktik yapacağız onu düşünüyorum ben. Bu saldırıyor, savunma yapmıyor. Hmm. Şimdi bu goblin kafesi patlayacak. Ben bunun arkasına silahşörü yerleştirirsem. Ananı. Vay orospu çocuğu ya. Vay ananı avradını ya. Gerçekten ananı avradını ya. Attı yine orospuyu. Tamam, güzel. Biz mi yeniyoruz? Hayır, o yeniyor. Sıkıntı büyük. Hala saldırı oynuyor. Elimizde büyücü var, barbar var. Hadi bakalım. Çok güzel oğlum. Harikasın amına koyayım. Ya beyler, sol mu sağ mı? Büyük ihtimal o solu alacak. Biz soldan yardıralım. Gel. Tamam. Yani biraz saçma oynuyor. Tamam, güzel. Valkür attı. Aman tanrım. Tamam. Silahşör. Okçu. Güzel. Güzel oğlum. Bas. Bas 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 bas. Bas. Siktir git. Orospu çocuğu seni. yüz doksan üç canlı alamadı pezevenk. Tıkladım ikinci savaş. Başarı kilidi açmışız bu arada. Zafere giden yolmuş. Sıkıntı yok. Mandalin geldi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun reis?
Ee ne oldu? Ne oldu? Çok seri başladık ya. Ne oldu orospu çocuğu? Bu çok seri başlamadık mı? Bir yavaş amına koyayım. Ne oldu? Hiçbir bok yapamadım. <laughs> Kimsin sen orospu çocuğu? Diyoruz. Goblin kafesimiz var savunma olarak. Güzel. Büyücümüz var. Tamam, biz goblin kafesimizi koyalım. Dev inşallah buna gidersin. Güzel. Arkaya alev topu babam. Çok güzel. Tamam. Oo, çok güzel oynadım var ya orayı. Ananı sikeyim. Çok güzel oynadım. Çok güzel. Bak büyücü hiçbir şey yapamayacak. Ananı sikeyim. Ah orospu çocuğu ya. Vuramadı. <laughs> Vuramadı. Beyler acil savunma yapmamız lazım. Güzel. Vur ona da. Vur oğlum. Tamam, bu buna gelecek. O da yine öldü. Sıkıntı yok. Ya barbara atacağız da korkuyoruz beyler ya. Tamam, büyücümüzü attık. Yani oyun çok aynı yerde gittiği için şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Tamam. Okçu. Goblin kafesi. Ee, tamam. Attık. Büyücü. Okçu. Ananı sikeyim. Tamam, vurdurmadık. Devam oğlum. Pekka. Alev topu. Hay ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu yeniyor bizi. O ne lan? Ananı sikeyim. Ya ne yapacağız biz buna ya? Bu orospu çocuğuna ne yapılır ki?
Hay ananı sikeyim ya. Tam orospu çocuğu ya. Tamam. Tamam. Hay ananı sikeyim. Hadi. Vur oğlum. Yapıştır amına koyayım. Hadi. Vur şu orospu çocuğuna. Yapıştırın amına koyayım. Yenilmiyoruz bugün. Yenilenin amına koyayım. Yenilenin amına koyayım. Yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Lan oğlum. Vay ananı avradını senin. Vur. Vur. Lan vur orospu çocuğu. Vur. Lan vur lan vur lan lan. Kaybettik amına koyayım ya. Hay ananı sikeyim, yüz seksen beş canını sikeyim ya. Keşke full alev topu ataydım ya. Abi yenilmeyeceğiz dedik ya. Neyse üçüncü savaşımıza geçiyoruz moruk. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok üzülüyorum şu an. Ana onda da var la. Vay orospu çocuğu ya. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel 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 gel. Senin ben götünü var ya. Gel oğlum gel la gel la gel. La gel oğlum vur la Pekka. Vur anasını avradını sik. Vur anasını sik. Vur bir daha. Hadi siktir git. Tamam. Bu ona yeter. Pekka Pekka neler yapıyorsun? Pekka ne yaptı ya öyle? Vallahi var ya. Ananı sikeyim sıçtık. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Yarrağı yedik beyler. Bizim sağdan girişmemiz lazım. Cellat attı amına koyayım. Oy, taktiğe bak. Ananı sikeyim. Üf. Saldırın. Saldırın amına koyayım. Çat. Gebert. Ananı sikeyim. Yarrağı yedik. Hadi oğlum. Hadi anasını siktiğim. Hay ananı avradına sokayım. Oğlum yenemezsek yarrağı yeriz da. Ananı sikeyim, ne oluyor? Oğlum bizdeki adamlar nerede? Ananı sikeyim. Saldırın amına koyayım. Hay ananı sikeyim senin ya. Hay yapacağın işe sokayım ya. Hay ananı avradını sikeyim. Vay orospu evladı seni. Beyler yenildik ya. Sıçtık amına koyayım. Anamızı sikti ya. Hayır. Hayır, biz yeneceğiz. Hayır. Vurun. Vurun orospu çocuğuna.
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ananı sikeyim. Oğlum. Bilmiyorum. Çok sinirliyim. Allah'tan Pekka geldi. Allah'tan. İksirimiz biriksin. Lan amına koyayım yine mi bu ya?
Showtime!
Ananı sikeyim, oku yanlış yere attım. Ay ananı sikeyim, beklemiyordum. Vay orospu çocuğu ya. Adam çok iyi oynadı amına koyayım. Ananı sikeyim. Adam mükemmel oynadı amına koyayım. Abi yarra yedik orada ya. Ananı sikeyim. Abo. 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 Çok kötü. Adam çok iyi oynadı ya. Yani beklemiyordum. Abi neyse yeneceğiz beyler. Sıkıntı yok. Hadi. Hadi. Tamam. Tamam. Ay ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hadi. Of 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 of. Hadi dedim. Hadi dedim, aldık. Ucuyla aldık amına koyayım ya. Vallahi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.